Figen Eğitim Kurumlarına ana sınıfında başladık. Güzel bir birinci sınıf geçirdik. Şimdi ikinci sınıfa başlayacağız. Çok keyifli ve çok aksiyonlu geçen bir senemiz oldu birinci sınıfta. Çok büyük kaygılarla aslında ana sınıfına başlamıştık. Ama gerek Figen Hanım, gerek rehberlik öğretmenlerimiz, gerek idari kadro, gerekse eğitim kadrosu bizim o kadar içimize sindi ki çocuğumuz için çok doğru bir karar verdiğimizi anladık birinci sınıfın sonunda da. İlkokul birinci sınıfta çok hızlı bir süre içerisinde okuma yazmamızı öğrendik. Öğretmenimiz de çok ilgiliydi. Geri kalan süre içerisinde çocuğumuzun eğitimi ve gelişimine katkıda bulunacak başka çalışmalarla değerlendirildi. Gerek idari kadro, gerek eğitim kadrosuna istediğiniz süre içerisinde sürekli ulaşabiliyorsunuz. Gece saat kaçta olursa olsun aklınıza bir şey geldiğinde sınıf öğretmenimize çok rahatlıkla yazı yazıp cevabı alabiliyoruz. Bu konuda içimiz çok rahat oluyor. Çocuğumuz Figen Eğitim Kurumları'nda çok mutlu. Çocuğumuz mutlu olduğu sürece biz de çok mutluyuz. İçimiz çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla emin ellere emanet ettiğimizi biliyoruz.